Baba,
Sen mi geldin? Bana şarap parası getirdin mi? Bak bu son şişe. Ne olur bir şişe şarap parası ver kızım. Şarap parası.
içme sen. Evimize gidelim. Bak küçük de olsa bizim de evimiz var. Neden buralarda sürünüyorsun? Neden beni yalnız bırakıyorsun?
Akşamları çiçek satarken sarhoşlara meze olmaktan bıktım. Sana şarap parası yetiştireceğim diye pavyonlarda çalışmaya başladım. Biraz beni seviyorsan dön evine artık baba. Bırak şarabı. Sarıl bana, yavrum de ne olursun baba.
Artık benim evim yok. Karımla beraber yandı, kül oldu benim için. Beni hatıralarımla baş başa bırak. Bir tek tesellim var. O da elimdeki şarap şişesi. Benim dostum o. Beni anla ne olursun.
Baba artık evimize dönsen. Bıktım tek başıma yaşamaktan. Bak çiçek satmak için pavyonda sarhoş mezesi oluyorum. Beni düşün ne olursun.
Dönemem yavrum. O ev annenin hatıralarıyla dolu. Bundan sonra evimde, her şeyim de burası. Şişemle, içkimle yaşamak. İçkimle yaşamak zorundayım, ne olursun anla beni. Beni anla ve bu yaşlı babanı affet.
Ama baba beni de düşün ne olursun. Ben sensiz ne yaparım? Bak sana sığınacak kimsem yok. Ne olur baba beni de düşün. Yalvarıyorum sana, evini düşün baba.
Defol git. Git. Defol. Defol. Yalnız bırak beni. Sevmiyorum seni. Defol. Anladın mı? Defol git.
<laughs> Baba. Baba.
Defol dedim sana.
Baba. <laughs>
Bu yaşlı günahkar babanı affet kızım. Bu lanet olası şaraba yenildim. Affet kızım, affet. Geliyorum. Geliyorum karıcığım. Az kaldı. Kavuşacağız. Canım karım.